Burası Aşı Koyu'na giden bir köyün, Mergenli köyü. Şunu da şöyle büyüteyim. Mergenli köyü camisine uğradık. Hayatım bak solda çok var. Gel bu yana doğru, bana doğru gel. Yok ya, 2-3 tane alsana, ne olacak?
Biz her yerden alacağız ya, bunlar çoğalacak.
Olsun olsun, al. Bismillahirrahmanirrahim. Bak limon var. Her yer limon. Ya. Ablama da al, enişteme de al bir tane. Herkese birer tane vereceğim.
Ben aldım işte. Sen 3 tane.
Hayır, eşler için. 6 tane alman lazım. 3, 4.
Yavrum yolda daha çok aldım.
Olsun ya, duramıyoruz edemiyoruz, al cami sevap, kimseye muhtaç değiliz. Şey, günah girmiyoruz işte. Ha. Her yetişkine birer tane aldık. Limon. Mergenli'yi beğendik. Güzel aşı koyuna giderken. Hep beraber burada Allah abdest almayı nasip etsin. Bak hepimize birer çeşme düşüyor. <laughs> Hepimize birer çeşme var değil mi Ahmet? Bak hepimiz burada abdest alabiliriz. 6 taneden fazla. Bay bay. Ha, bak. Arabadaki salatalık poşeti var ya. Arkada salatalık poşeti, orada değil, koltukta. Ha, dur koyarken de göreyim bakayım ne yapıyor Ahmet Bey, nasıl beceriyorum bu işleri. Ha, aç orada poşet var. Çocuğum bu poşetin içine koy. Bakayım koyabiliyor muyum? Bak çocuğum ileride ileride. Ha, eğil biraz. <laughs> İşte kadınlar böyle işler yapıyorlar. Siz de yorulun böyle öğrenin.